10. sınıf coğrafya 1. dönem 1. yazılı kesin çıkar bölümümüze hoş geldiniz. Bu video sayesinde sınavda kesin çıkabilecek olan konuları sizlerle birlikte çok kısa bir sürede tekrar edeceğiz. Kafanızı karıştırmadan önemli noktaların altını çizeceğiz ve bu önemli yerleri sizlere bir kez daha hatırlatmış olacağız. Hadi gelin hiç vakit kaybetmeden kesin çıkar videomuza hemen başlayalım. Boşluk doldurma, doğru yanlış ve eşleştirme sorularında sıklıkla karşımıza çıkan bu kavramları mutlaka ama mutlaka bilmeliyiz. Yeryüzünü incelediğimizde bazı yerlerin dağlık ve engebeli, bazı bölgelerin ise alçak ve düz olduğunu görürüz. İşte bunun sebebi iç kuvvetler dediğimiz epirojenez, orojenez, volkanizma ve depremdir. Şimdi gelin önce bunların ne olduğunu bir hatırlayalım. Epirojenez, geniş yer kabuğu parçalarının yükselip alçalmasıdır. Epirojenez dikey bir doğrultuda ve yavaş gerçekleşir. Farklı yoğunluk ve kalınlıktaki yer kabuğu parçaları manto üzerinde yüzer durumdadır. Bu parçalar yoğunluk ve kalınlıklarına göre mantoya az ya da çok gömülerek dengede durur. İşte bu dengeye de izostatik denge adı verilir. Unutmayalım, herhangi bir yerde epirojenez olayının meydana gelebilmesi için izostatik dengenin bozulması gerekir. Orojenez dağ oluşumu demektir. Dış kuvvetler tarafından aşındırılan malzemeler deniz, göl ve benzeri su kütlelerinin tabanlarında birikerek binlerce metre kalınlığında tortul tabakalar oluşur. Biriken ve sertlik dereceleri birbirinden farklı olan tortul tabakalar levhaların yaklaşması sonucu yan basınçlara uğrar, buna bağlı olarak da kıvrım ve kırık dağlar oluşur. Volkanizma, magmanın yeryüzüne çıkması veya yeryüzüne yakın yerlere kadar sokulması olarak adlandırılır. Volkanizma oluşum yerlerine göre ikiye ayrılır. Yer kabuğunun içerisindeki çatlak ve boşluklara sokulan magmanın yüzeye ulaşamaması sonucu derinlik volkanizması, magmanın yeryüzüne ulaşmasıyla da yüzey volkanizması oluşur. Gelin şimdi şu kavramların ne olduğunu da hatırlayalım. Krater, volkan konilerinin üst kesimlerinde meydana gelen patlama sonucu oluşan çukurlardır. Kaldera, patlamalar ya da çöküntülerle genişlemiş kraterlerdir. Maar ise magmadan yeryüzüne gelen gazların patlaması sonucu oluşan çukurdur. Koni ya da volkan konisi ise yanardağ bacasının çevresinde lavların soğup yığılmasıyla oluşmuş koni biçimli tepe veya dağ verilen isimdir. Yer kabuğunda çeşitli nedenlerle meydana gelen kısa süreli sarsıntılara deprem denir. Yer kabuğunda meydana gelen tektonik hareketler özellikle sert tabakalı alanlarda kırıklara neden olur. Oluşan bu kırıklara fay denir. Fay hatlarının bulunduğu alanlarda deprem riski fazladır. Depremi kaydeden ve büyüklüğünü ölçen alete de sismograf denir. Şimdi de gelelim sınavda karşımıza sıkça çıkacak olan kayaçlar konusuna. Kayaç yani taş bir ya da birden fazla mineralin birleşmesiyle oluşan katı ve doğal bir maddedir. Yer kabuğunun ana malzemesini oluşturan kayaçlar sanayi, madencilik, inşaat gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Unutmayalım, kayaçları inceleyen bilim dalına petrografi denir. İnsanoğlu ilk çağlardan beri kayaçları birçok alanda kullanmıştır. Kapkacak yapımı, av malzemesi yapımı, savaş aleti gibi birçok farklı alanda kullanmıştır. Farklı tür ve özelliklere sahip olan kayaçlar oluşum şartlarına göre 3 ana gruba ayrılır.
Magmatik, tortul ve başkalaşım kayaçları. Magmatik ya da katılaşım kayaçları magmanın yer kabuğunun içerisinde ya da yeryüzüne çıkıp katılaşmasıyla oluşur. Magmanın soğuduğu yere göre magmatik kayaçlar ikiye ayrılır. Yer kabuğunun iç kısımlarındaki çatlak ve boşluklara sokulan magmanın yavaş yavaş soğumasıyla derinlik kayaçları, bir diğer adıyla iç püskürük kayaçlar oluşur. Granit, siyenit, diorit, peridodit ve gabro bu kayaçların başlıca örnekleridir. Magmanın yeryüzüne kadar yükselmesi ve orada soğumasıyla da yüzey kayaçları oluşur. Bu kayaçların başlıca örnekleri de bazalt, andezit, tüf, obsidyen, diğer bir adıyla volkan camı, sünger taşı ve trakittir. Dış kuvvetlerin etkisiyle parçalanan kayaçların kil, kum ve çakıl şeklinde ya da suda çözülmüş halde taşınan materyallerin göl, deniz, karalardaki çukur alanlarda birikerek sertleşmesi sonucu tortul kayaçlar oluşur. Bunların doğal çimento ile birleşmesi sonucu fiziki tortul kayaçlar oluşur. Kil taşı, kum taşı, çakıl taşı gibi. Kayaçların içerisindeki minerallerin suda çözünüp üst üste birikmesiyle de kimyasal tortul kayaçlar oluşur. Örneğin kalker, kireç taşı, jips, alçı taşı, kaya tuzu veya traverten gibi. Bitki ve hayvan kalıntılarının belli alanlarda birikip sertleşmesiyle de organik tortul kayaçlar oluşur. Kömür, mercan kalkeri ve tebeşir gibi. Tortul ve magmatik kayaçların yer kabuğunun derinliklerinde yüksek sıcaklık ve basınç altında mineral ve yapısal özelliklerinin değişmesiyle başkalaşım kayaçları oluşur. Kalkerin mermere, kum taşının da kuvarsite dönüşmesi gibi. Şimdi gelin sınavda kayaçlarla ilgili karşımıza çıkabilecek bir tablo sorusunu hep birlikte çözelim. Evet, kayaçların türünü işaretleyiniz demiş. Sırasıyla bakalım. Kum taşı. Hatırlayalım. Kum taşı neydi? Fiziksel tortul kayaçlarına örnekti değil mi? Bu kayaçlara verilebilecek başka örnekleri hatırlayalım. Kil taşı, işte kum taşını söyledik ve çakıl taşı fiziksel tortul kayaçlara örnektir. Gabro ise iç püskürük yani derinlik kayaçlarına örnek olarak verilebilir. Bunun dışında granit, siyenit, diorit bunlar da bu kayaçlara örnektir diyebiliriz. Diğer bir adı da neydi? Derinlik kayaçları. Kuvarsit ise başkalaşım kayaçlarındandı değil mi? Biraz önce de söylemiştik. Tortul ve magmatik kayaçların yer kabuğunun derinliklerine yüksek sıcaklık ve basınç altında mineral ve yapısal özelliklerinin değişmesiyle başkalaşım kayaçları oluşur. Kum taşının da kuvarsite dönüşmesi başkalaşım kayaçlarına güzel bir örnektir. Obsidyen dış püskürük ya da diğer adıyla yüzey kayaçlarındandır. Hemen getirip yerini işaretleyelim. Obsidyen mızrak ucu olarak savaş aleti şeklinde de kullanılmıştır. Siyah ve parlak bir taş olan obsidyen volkan camı olarak da adlandırılır. Jips yani diğer bir adıyla alçı taşı kimyasal tortuldur. Hemen yerine işaretimizi koyalım. Bu tür kayaçlar suda çözünmüş haldeki maddelerin üst üste birikmesiyle oluşmaktadır. Kalker, kireç taşı veya kaya tuzu bu tür kayaçlardandır.
Taş kömürü birinci jeolojik zamanda oluşmuştur. Bu tür kayaçlar canlı kalıntılarının birikmesiyle oluşmaktadır. Örneğin kömür bitkilerin taşlaşmasıyla oluşmuştur. Buna da biz ne diyorduk? Organik tortul kayaçlar diyorduk. Evet, granit iç püskürük diğer bir adıyla derinlik kayaçlarındandır. Hemen getirip işaretimizi buraya koyalım. Hatırlayalım, başka ne vardı? Siyenit, diorit ve gabro da yine bu kayaçlara örnekti. Mercan kaya organik tortul kayaçlardan bir diğeridir. Hemen işaretimizi koyalım. Mercan adı verilen canlıların kalıntılarının üst üste birikmesi sonucu oluşmuştur. Kalker diğer bir adıyla kireç taşı kimyasal tortul kayaçlardandır. Hemen işaretimizi koyduk. Andezit de yine dış püskürük ya da diğer bir adıyla yüzey kayaçlarındandır. Buraya da işaretimizi koyduk. Ve gelelim test sorumuza. Yukarıdaki ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi yer altında yüksek sıcaklık ve basınca maruz kalıp başkalaşıma uğrayarak oluşmuş kayaç türlerinden biridir diyor. Bazı kayaçlar zamanla farklı bir kayaç türüne dönüşebilmektedir. Bunun başlıca nedenleri kayaçların yüksek basınç ve sıcaklığa maruz kalmasıdır. Hatırlayacaksınız, biz bu tür kayaçlara ne diyorduk? Başkalaşım kayaçları diyorduk değil mi? Tortul ve magmatik kayaçların yer kabuğunun derinliklerinde yüksek sıcaklık ve basınç altında mineral ve yapısal özelliklerin değişmesiyle başkalaşım kayaçları oluşur. Bize de aşağıdakilerden hangisi başkalaşım kayacıdır diyor. Hatırlayalım, biz ne demiştik? Kum taşının kuvarsite dönüşmesi bir başkalaşım kayacıdır. O halde doğru cevabımız ne olacak? Kuvarsit olacak. Geldik yorum sorumuza. Yorum sorumuzu sizler için hazırladım. Yorumlarda mutlaka yorum sorumuzu cevaplayın. Yerin yapısıyla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan seçeneği yorumlarda mutlaka yazın. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Diğer yazılı hazırlık çalışmalarınızı da mutlaka izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.